Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bizim toptan market hissesinin güncel teknik analizini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. İzleyicilerimizin büyük çoğunluğunun henüz abone olmadığını görüyoruz istatistiklerde arkadaşlar. Video izledikten sonra kanala abone ol butonundan abone olursanız sevinirim. Bu kanalın büyümesi ve gelişimi adına desteklerinizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, bizim toptan satış mağazaları yorumlar kısmında da analizi sıkça talep edilmişti. Bu ise de daha önce gördüğü bir zirve hedefi vardı. Tam şu bölgede 56'larda. Bu zirveyi gördükten sonra bir düşüş yaşadı. 56 liralardan 30'lara 32'lere kadar bir düşüş oldu. Şimdi biz güncel durumunu bakacağız. Destek, direnç hedeflerine, düşeni kırdı mı? Hedeflerimiz neler? İndikatörler ne diyor? Trend yukarı mı aşağı mı bize bir fikir veriyor mu? İnceleyeceğiz, etraflıca ele alacağız. Bu ise dediğim gibi 56 lira 60 kuruş. Şuradaki rally 20'lerden 56'ya burada bir 2-3 katlık bir rally olmuştu. Şimdi bunun böyle bir geri çekilmesini görüyoruz. Buradaki üstteki mavi yatay çizgi zirvesini gördükten sonra tabii bu düşüşle birlikte geldi burada manidar bir bölgeden böyle bir ikili dip yapıp bir tepki aldı. Burası aynı zamanda geçmişte de destek olarak bakın burada 3 kez temas ettiği bir destek bölgesi. Burada da yine direnç bölgesi ve destek bölgesi olarak çalışmış olan siyah çizgiden 32 lira 74 kuruş bölgesinden bir ikili dip yapıp tepki aldı. Peki indikatörler ne diyor? Bizim bir strateji vardı. Bir önce buna bakalım. Squeeze Momentum Kaufman'a baktığımızda sistemin hala alda olduğunu gösteriyor. Henüz bir sat sinyali vermemiş. Cuma günkü düşüşle yani %1'lik bir düşüş olmuştu. Burada hem Kaufman çizgisine yaklaşmış oldu. Fakat şurada Cuma günkü düşüş nedeniyle güç indikatörü yani buradaki momentumda bir tık zayıflama görüyoruz. Fakat trend hala aldı arkadaşlar. Daha doğrusu tutta. Yani 11 Temmuz'da sistem al vermiş. Bugün 27 Temmuz'dayız. Hala sistem tut diyor. Sat sinyali vermemiş. Yani burası kırmızıya dönmemiş ya da üstteki dönmemiş. Sistem şu an için bizim toptan mağazaları için tutta görünüyor. Peki diğer indikatörler ne diyor? Mesela bir Ichimoku bulutu bu hisse için ne diyor? Bu çok önemli, önem verdiğim bir indikatör. Şimdi arkadaşlar burada Ichimoku bulutundan da Tenkan-sen Kijun-sen çizgilerin kesişiminin 12 Temmuz'da bakın diğer indikatörle de birbirini teyit ediyor. 12 Temmuz bu bölgede al sinyali verdiğini, mavinin kahverengiyi kestiğini görüyoruz. Ve bunun üzerine hisse ne yapıyor? Bir atak yapıyor. Bulut içine girmeye çalışıyor burada. 12 Temmuz, 16 Temmuz ta ki 23 Temmuz'da bulut içine atmış. Şimdi bulut içinde artık burada belirsiz bölge biraz buralarda ne yapıyor? Takılıyor bulut içinde. Şimdi burada Kijun-sen kahverengi çizgisinin üzerinde olduğu sürece zaten sıkıntı yok. Bu da 35 lira 77 kuruşa denk geliyor. Hisse burada bir süre bulut içinde zikzaklar yaparak bulutun dışına çıkmaya çalışacak ki rally başlatsın. Diğer taraftan bulut tarafında dikkatinizi çekmek istediğim husus da şudur ki bulutun, yani kırmızı bulutun artık daraldığını, yani buralarda böyle daha tombul bölgeler varken buralarda daha ince bölgeler var. Ne yapıyor arkadaşlar? Bakın yeşil çizgiye kırmızı çizgiyi kesmeye doğru gidiyor ve buradan bulutun yeşile dönme, yani şuradaki gibi yeşil bir buluta geçme durumu oluşuyor. Bu da önemli bir toparlanma işareti. Özetle Ichimoku bulutu tüm koşullarla al vermiş değil. Hani bu çizgiler henüz bulut dışına çıkmamış, bulut yeşile dönmemiş. Fakat ileriye dönük olumlu sinyaller barındırıyor. Bu kesişimin gelmiş olması, buradaki kesişimin gelmeye doğru gittiğini, hani bir daralma olduğu olması bu hisse adına bizlere olumlu bir görüntü sağlıyor bizim market, bizim toptan satış hissesi için. Bir RSI'de bir zayıflama var arkadaşlar. Bunu konuşmadan geçmeyelim. Burada bakın RSI kısada, yani hala pozitif bölgede, onu söyleyeyim. Yani trendde bozulma yok. 50 çizgisinin üzerinde. Fakat sadece burada bir düzeltme yemiş. Ortalamasını aşağı kesmiş. Eğer RSI 50'nin altına inmediği sürece bu hissede zigzaglarla yukarı yönlü trend devam eder. Nitekim Bollinger'da da burada görüyoruz. Şurada Bollinger üst bandına batırıp ters çekiç yaptığı için ardından hisse biraz güç kaybetmiş. Buradan gelip eğer ki bu koyu mavi çizginin, yani şu Bollinger orta çizgisinin üzerinde olduğu sürece trend yukarı devam eder. Dediğim gibi RSI'de 50 üzerinde olduğu sürece bir uyumsuzluklar var mı? Dediğim gibi muhtemelen şuralarda uyumsuzluklar mı vardı? Yok. Burada herhangi bir negatif uyumsuzluk veren bir indikatör de bulunmuyor bizim market hissesinde. Dolayısıyla şu an için trendde bozulma yok. Sadece bir geri çekilme gözlemliyoruz.
Peki geri çekilme devam ederse nereye kadar gelebilir? Stop loss seviyemiz tabii ki 32 olmasın çünkü biraz aşağıda kalıyor. Hisse biraz yukarılara gitti çünkü. 34 lira 62 kuruştaki üstteki çizgi daha makul olacaktır kısa vade stop loss seviyesi için. Ama ben dip desteğe kadar tahammül ederim diye düşünen dostlarımız için de 32 lira 74 kuruş dip destek seviyesi olarak takip edilebilir. Bunun altı stop kabul edilir. Şu an için 34 lira 62 kuruş bizim destek seviyemiz. Şuradaki düşeni de arkadaşlar zaten hisse kırmış. Onu da söyleyelim şöyle. Bakın. Burada kırmızı düşeni ne yapmış hissemiz? Yukarı kırmış arkadaşlar. Ve şu an geri çekiliyor. Biraz bir onay görüntüsü söz konusu. Şuradaki tepeden çizmeyi çok anlamlı görmüyorum açıkçası. Çok uzak kalıyor. Biz bunun yerine şöyle yatay destek olarak şurayı ikinci bir direnç seviyesi olarak takip edeceğiz. Buradaki mavi çizgiler bizim sıralı hedeflerimiz olacak düşe kalka hissenin. Şimdi bu kırmızı düşeni kırdı dedik, artık bunun bir anlamı yok. Bunu yükselene çeviriyorum. Şöyle bir yükselen trendde de hissenin ne yapması lazım arkadaşlar? Bu kırmızı çizgi üzerinde seyrederek bizi üstteki yatay mavi çizgilere kadar taşımasını bekleriz. Evet, tabii şu an için bizim yatay siyah çizgiye hala yakın olduğumuz için dileyen tabii ki bu mavi, bu kırmızı yükselen çizgiyi de takip edebilir. Fakat şu an için bu daha çok yeni başlamış bir trend ve hisse siyah çizgiye yakın zaten 36.86, 34.62 buraya kadar geri çekilip bir onay alma ihtiyacı duyabilir. Düşen kırılımı geldiği için şuradaki. Bu nedenle biz burada stop loss seviyesi olarak şimdilik bu yükseleni değil de yatay siyah çizgiyi kabul edeceğiz. Ve şimdi toparlayacak olursak bizim toptan satış mağazaları hissesinde yatay desteğimiz 34 lira 62 kuruş güçlü yatay desteğimiz. Bu seviye üzerinde olduğu sürece sıralı hedeflerimizi şöyle mavi çizgilerle ifade ediyorum arkadaşlar.
Sıralı hedeflerimiz yani 34 lira 62 kuruş siyah çizgi üzerinde olduğu sürece sıralı hedeflerimiz 41 lira, 45 lira, 51 ve 56 lira sıralı hedeflerimiz olacak. Şöyle bir W formasyonuyla 56 tepesi uzun vadeli hedef. Diğer alttaki mavi çizgiler de sıralı kısa ve orta vadeli hedefler olarak bizim markette takip edebiliriz. Dediğim gibi genel trend güzel. Buradan dönüş var. İndikatörler de alda yani tuttalar ya da al vermek üzereler. Satta olan bir tek RSI ortalamasını kesmişti ama o da 50 çizgisinin üzerinde. 50 üzerinde olduğu sürece o da tut demek. Dolayısıyla şu an bu hissede herhangi bir sıkıntı yok. Buradaki ikili dip sonrası, bakın buradaki ikili dip sonrası düşe kalka üstteki mavi çizgilere kadar trend sürdürmesi beklenir. Evet arkadaşlar, gerek bizim hissesinin gerekse diğer hisselerin daha sık böyle detaylı güncel analizlerin gelmesi için eğer henüz kanala abone değilseniz burada çıkacak kanal logosunu tıklayarak abone ol butonuyla abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca videoya beğeni atarsanız sevinirim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.